Arkadaşlar, Warframe'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaptan Vor'u durduruyoruz. Çok fazla kar yağdırıyormuş. Biz de ona bir dur diyelim dedik. Kaptan Vor. İngilizce'de bir söz vardır. War waren. Kaptan Vor'u durdur. Komutan Logar. Bir cisim yok. <laughs> Evet, yine süper kahraman inişimizi yaptık. Kaptan Vor'un yanına doğru gidiyoruz. Yani durduruyoruz. Herhalde onunla görüşmeyeceğiz. Şunu bir kıralım.
Abi bana var mı derdi?
Kaçırıldın. <laughs> Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlara girmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizler için elimizden geldiği kadar oyun videosu çekmeye devam ediyoruz. Hop, bunu da bir boğalım. Kanını paylaşman için hala geç değildir ha, öyle mi? Kaptan Vor, kendinizden çok emin konuşuyorsunuz. Bilmiyorsunuz ki torun çekici hala bende. Odin bizimle beraber. Gençler. Kaptan Vor dediler. Biz de geldik. Oo. Şuradan bir atlayalım. İndirinizin. Olmadı. Harika. Yukarıya doğru çıkıyorum arkadaşlar. Buraları da kırıyorum. Bir şeyler kazanıyoruz ama. Tamam. Sessizce bir şeyler de yapalım arada bir. Sürekli kapışma olmaz. Harika. Boynunu kırıyoruz. Bunu da bir kıralım, alalım. Burası çok çatışmalı geçebilir. Kaplamıyor, patlamıyor. Patlamıyor. Of, şimdi patlar mı lan? Evet. Oğlum yok ettim lan sizi. Ay yazık. Yazık, bir de bana silah sıkmaya çalışıyor. Bilmiyor ki. Torun çekici hala ben. Ne oluyor lan? Aptal Tenno. Lotus'un seni buraya ölmen için gönderdiğinin farkında değil misin? Hayır değilim. Hadi gel kapışalım kanka. Ama siz burada ne yapıyorsunuz ki? Bay Tenno. Kaptan ne yapıyorsun? Kaçacaksın ha? Işınlanıyorsun namussuz. O bizde yok. Ya! Kanka. Kanka bunlar oğlum ne yapıyor? Bunları da çıkartıyor bana. Bunlar bizim başımıza beladır ya. Atacan.
Atacan bu Kaptan Vor'dur, ne boktur? Ya Atacan. Bizi mahvediyor, bizi mahvediyor. Bırak beni, rahat bırak namussuz. Hayır, hayır. Hayır. Ah. Ah. Kaptan Vor'la başa çıkamıyoruz. Kaptan Vor. Kaptan Vor beni rahat bırak. Namussuz. Arada bir kaçmamız lazım arkadaşlar. Arada bir kaçamazsak Kaptan Vor bizi mahveder. Alt edebilir. Canımıza da bakıyoruz. Bir yandan Kaptan Vor'a vuruyoruz. Bir sağa vuruyoruz, bir sola vuruyoruz. Bir sağa yatırıyoruz, bir sola. Bu ne oğlum, Harry Potter'ın şeyi gibi. Çok konuşuyorsun ya. Elinde sonunda sana katılmayacağım kanka, sen bana katılacaksın. Çünkü el elden üstündür. Atacan'ı tanıyor musun? Zamanında çok güzel şeyler yapmıştı. Biraz dolsun, biraz dolsun, dolmuyor mu? Ha yok, dolmuyormuş. Buradan topluyoruz.
Tenno, the Iskar's detonator has just disintegrated.
Süper, süper, süper. Lan! Nasıl?
It's as if it was directly connected to Vor.
Nasıl öldürdüm lan seni?
They're done here. Go to extraction.
Dolarlarım dolar bitti mi? Süper. Devam ediyoruz. Çıkışa doğru gidiyoruz. Kanka siz artık benim için çerezsiniz. Ağababalarınızı indirdim. Ne tarafa doğru çıkacağız? Umarım doğru yerden gidiyorumdur. Evet doğru. Size saldırmayacağım. Çünkü komutanınızı vurdum. Komutanınızı canlandıracak mısınız geri? Taşları toplayalım arkadaşlar. Süper. Bu ne? Alarmı sıfırla. Ha, öyle zevkimize yapalım be. Tamam. Alarmı da sıfırladık. Harikayız. Buradan kaçıyoruz. Bizi kovalayan var mı? Oha! Oy, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. Bunları da aldık. Yürü. Tamam. Özelliklerimiz daha da geliştirme var mı ya arkadaşlar? Bir yazın be. Bir yazın be. Evet, görev tamamlandı.
They won't be bothering us anymore.
Kaptan Vor'u öldürmeyi başardık arkadaşlar. Muazzam bir görevdi. Çok güzel geçti be. Bir sonraki görevlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Uzayın derinliklerinden selamlar.